Yani öğretmek gibi olmasın ama kimsenin 10 parasına dokunmadım. Kimsenin emniyetine yani böyle bir halel getirmedim. Ama o küçük kız ya 2 güne kadar gitmezse ölecek dediler hakim bey. Böyle bir şey. Hani saksıda çiçek gibi şu kadarcık. Sen olsan ne yapardın hakim? Sen olsan ne yapardın hakim bey? Sen olsan ne yapardın?
Mutluluktu tek dileğim, hayallerim olmadı. Sardım içtim her gün anne, esrar çare bulmadı. Mezarlıkta yatardım ben, elimi tutanım olmadı. Yalvardım her gün anne, derdime çare bulmadı. Zindan olan gecelerde yas tutar bu gözlerim. 7 sene oldu anne, esrar sardı ellerim. Kağıda yazdım gençliğimi, inanmadı gözlerim. Yaşım oldu 19, bak nasır tutmuş ellerim. Hayallerim olmadı yer, kova başında beklerim. Sırayı dönder Hasan kardeş, gidip paket çözelim. Kafamı yastığa koyduğumda sen gelirdin aklıma. Hayalimdin olmadın yar, söyle sensiz neyleyim?
Bütün hayatımda offside dediler. Bir şey yaramaz, sümsük dediler. Varsın gene desinler dedim. Hayatımda bir defacık bir kız sevdim, onu da kaybedeyim dedim. Varsın gene desinler dedim. Hayatımda bir defacık bir kız sevdim, onu da kaybedeyim dedim. Onu da kaybedeyim dedim. Onu da kaybedeyim dedim.
Ben de sevdim işte anne delikanlı yüreğimle. Polisler bak hep peşimde, hepsi senin yüzünden. Ne istedin söylesene tertemiz gençliğimden. Ankara sokaklarında çaresizce gezerdim. Mutluluk mu okumak mı? Hayır anne görmedim. Bir hayalim vardı yarab, çok mu bir şey istedim. Gençliğimi aldı benden, neden esrar içerdim. Ben de okumak isterdim, tek hayalim polisti. Duman çekmekle olmuyor polisliğin dersleri. Hayatım bitiyor işte, gün geçtikçe eriyorum. Sigortam param yok anne, doktora gitmiyorum. Sanmayın ki arkadaşlar dram için mi yapıyorum? Bunları gerçekten gülüm her gün işte yaşıyorum. Sen bir piçin kollarında sabah akşam yatarken, ben ise komalar yaşadım esrar içip gezerken.
Hayatımda bir kerecik bir şey kazanacak oldum, onu da kaybedeyim dedim. Tek bir can kurtulsun dedim. Çocuğu kurtaracak kadarını aldım, üst tarafına el sürmedim. Fena mı oldu? Sizler, hepiniz, hepiniz, hepiniz hakem olun abiler. Ya bu maç ve tıpkı bir maç. Ama böyle hayat sahasında oynanıyor. Oyuncuları bizleriz, topumuz da namusumuz, vicdanımız, insanlığımız.